Bugün de sözü uzatmadan sözün özü.
İdareci ve Bürokratlar Birliği Derneği Dost Meclisi Buluşmaları Konferansı'ndan İsveç'e, Paludan'a, Batı'ya eleştiri ve hiciv. İdareci ve Bürokratlar Birliği Derneği 2023 yılının geleneksel Dost Meclisi buluşmalarının ilk konuğu dikkat çeken, İdare ve Bürokraside Stresle Baş Etme ve Empati Sanatı konusu ile Yüksek İhtisas Üniversitesi Spor Bilimleri Fakültesi Dekanı, İdareci ve Bürokratlar Birliği Derneği Akademi Başkanı Profesör Doktor Kadirhan Sunguroğlu idi. Otantik, mistik olduğu kadar tarihi önemi ve özellikleri olan Ankara Altındağ Belediyesi'ne ait Ulucanlar Cezaevi Müzesi Hükümlü Sinema Salonu'nda yapılan Dost Meclisi Buluşmaları Konferansı'nın açılış ve selamlama konuşması yapan İdareci ve Bürokratlar Birliği Derneği Genel Başkanı Yücel Can şöyle dedi.
İdareci ve Bürokratlar Birliği Derneği logosunda da göründüğü gibi 2009 yılında kurulan, rengini Türk bayrağından alan, kırmızı kadar kararlı, gerekiyorsa vatanı için birlik ve beraberlik içerisinde ortak değerler etrafında birleşerek kanını verebilen, her zaman için ak kalmayı, beyaz kalmayı, sade kalmayı ilke edinen, evrensel değerlere de ters düşmeyen, beraber askerlik yaptık. Fakat ben kendim bildim bileli hocam nedense hep profesör. Biz hep böyle adımız Yücel, kimseyi de tatmin etmiyoruz. Göreceli bir isim. Yüceldikçe yücel, yüceldikçe yücel. İnsana hizmet çok güzel bir şey. İdareci ve Bürokratlar Birliği Derneği olarak biz bir vücudun parçaları gibi hareket etmeye çalışıyoruz. Ve bunun içerisinde hakikaten bazılarının karın doyurmaz dediği vefa, samimiyet, sadakat, arkadaşlık, her ne kadar düşünürlerse düşünülsün, benim yanımda duran Mehmet abiyle biz 96'da bir kapıdan içeri girmiştik. Hiçbir makam, hiçbir rakam, hiçbir iklim bizi değiştirmedi. Bizim için vefa çok önemli. İnsanlık için sadakat, samimiyet, vefa çok önemli. Şu bilinmeli ki 45, özür dilerim, 65 yıl önce annesini kaybeden biri olarak şunu ifade etmek istiyorum. Bir makamınız, bir paranız olmuş olsa, size değer verilse, o sizin makamınıza ve paranızadır.